Y ver cómo se pone tu piel dorada.
Sırada Almanya'nın saygın iş insanlarından Hacı Kıllı'yla yaptığımız çok özel röportaj var.
Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Başarı Öyküsü'nde genç ve başarılı iş adamı Hacı Kıllı var. Onu konuk edeceğiz. Merhabalar Hacı Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür. Bu yoğunluğunuz arasında bizleri zaman ayırdınız. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Buyurun.
Öncelikle Hacı Kıllı kimdir? Sizi öncelikle hatırlatmak istiyorum seyircilerimize. Programın ilk başlangıcında Eurostar'da başladığımızda sizi konuk almıştık. Güzel çekimler yapmıştık. Şimdi de aynı şekilde devam ediyoruz. Öncelikle kendinizi seyircilerimize tanıtır mısınız? Kim?
1979 Adana doğumluyum. Aşağı yukarı 94 yılından beri Almanya Stuttgart'tayım. Aşağı yukarı 99 yılından beri de havalimanındayım. Stuttgart Havalimanı'ndayım.
Nasıl başladı bu serüven? Onu seyircilerimize paylaşalım.
99 yılında bir önceki programımızda ya da röportajında söylediğim gibi havalimanında başladım. Özel bir şirkette. 2009 yılında da MY Airport servisi kurdum. Aşağı yukarı 11 yıl oldu. Şu an hem Stuttgart Havalimanı'nda hem de Düsseldorf Havalimanı'nda uçakların iç temizliği ve dış yıkamasının hizmetini veriyoruz. Aynı zamanda shuttle servis, hava yollarının ekiplerinin taşımacılığını yapıyoruz.
Yani pilottu, hostesti, onların.
Pilot, evet, onların taşımacılığı var.
Özellikle şu dönemde, yani özellikle hijyen konusu çok önemli. Gelen uçakların temizliği, yani insan sağlığı için de önemli herhalde. Özen gösteriyor.
Şimdi temizlik belli başlı her sektörde, yani her şeyde önemli olan bir şey. Ama tabii bu koronadan dolayı bir hijyen konusu var. Uçaklarda daha çok dikkat ediliyor. Daha titiziz o konularda ki bildiğiniz gibi uçaklara bin bir çeşit insan biniyor, iniyor. Onun için her yer dezenfekte ediliyor. O konulara çok dikkat ediyoruz.
Kaç çalışanınız var şu anda?
Şimdi Stuttgart ve Düsseldorf olmak üzere toplam 80 kişiyiz.
80 kişi.
80 kişiyiz.
Yani ciddi bir sayı yani. 80 kişinin ailesi var. Bayağı bir ekmek kapısı. Peki Hacı Bey, özellikle sormak istiyorum. Adana'da büyüdünüz, değil mi? Ondan sonra buraya geldiniz. Çocukluğunuzda hayal eder miydiniz böyle bir yere geleceğinizi? Mutlaka hedefleriniz daha vardır da.
Şimdi tabii her insanın olduğu gibi benim de bir hedefim vardı. Bu havacılık olurdu ya da başka bir şey olurdu. Bunu ufakken bilemiyorsunuz. İlerleyen zamanlarda yaşadığınız zamanda görüyorsunuz. Hedefler koyuyorsunuz.
Bu da ne yapıyor tabii ki ister istemez sizi bir tarafa yönlendiriyor. Benim de hedefimde de demek ki ne havacılık varmış.
Evet.
99 yılında bu işe atandık.
Ne güzel.
O yıldır işte o zamandan bu yana öyle bir şey.
Özellikle Almanya'nın neyini aldınız? Yani disiplin, çalışkanlık zaten olmazsa olmazlarda mutlaka çalışmak zorundasınız.
Şimdi Almanya'nın tabii çoğu şeyini aldık, çoğu şeyini kaptık. Disiplin olsun, başka konularda hani hep bir üzerine kataraktan ilerledik ki ilerliyoruz da zaten. Olması gereken şey de zaten bu. Tabii hem Almanya'nın hem Türkiye'nin iki tarafın şeyini birleştirince ortaya güzel bir şey çıkıyor.
İlerisi için düşünür müsünüz Türkiye'yi? Yoksa burada artık kalıcılık oldu mu?
Şimdi ilerisinin neler getireceğini ben bilmiyorum. Kimse de zaten bilemez diye düşünüyorum. Şu anki adımlarımız burada, Stuttgart'ta ve Düsseldorf havalimanlarında. Şu anki hedefimiz burada bir şeyler yapıp burada ilerlemek. Türkiye şu an hani bir planlamamızda yok.
Bu pandemi süreci nasıl geçti sizde? Bir dönem kapandı havalimanları. Şimdi ama normal işlevi sürüyor herhalde, değil mi? O uçakların biraz azaldı mı?
Şimdi pandemi zamanında biliyorsunuz Mart'ın ortasından beri uçuşlar durduruldu. Mayıs'ın sonuna kadar. Haziran'dan itibaren tekrardan yavaş yavaş başlamaya başladı ama şu an önümüz şu an kış, gene bir azalma var. Tabii bir sene öncenin, 2 sene öncenin bir randımanı yok. Tabii bunun olması da bayağı bir zaman alacak, birkaç sene bulacak normale dönmesi. Ama şu an bayağı bir eksilme var yani.
Almanlar nasıl tepki gösteriyor? Yani bir Türk işletmeci olarak sen uçakları temizliyorsun. Birçok özel şirketin Türkiye'nin uçakları ve başka ülkelerinde Yunanistan'ın da olmak üzere uçaklarını temizliğini yapıyorsun. Tepkileri nasıl oluyor sana karşı? Gördüklerinde.
Şimdi tabii bir Türk olaraktan Almanların arasında barınmak ya da yer almak kolay değil. Ama ilk başlarda tabii her işte olduğu gibi burada da zorluklar yaşadık. Ama bunu zamanla yaptığınız işle kendimizi sevdirdik, aralarına girdik. Şimdi aynı masada oturuyoruz çoğu şirketlerle.
Hacı Bey, bu arada şu anda bulunduğumuz yer otel.
Hayal ettiğim demeyeyim de planladığım bir şeydi. Şimdi biliyorsunuz uçakların temizliğini yapıyoruz. İç temizliğini, dış yıkamasını ve pilotlarını taşıyoruz. Şimdiye kadar bir eksiğimiz vardı. O da neydi? Ekipleri niye kendi otelimize getirmiyoruz? Şimdi bu otelin aslında bir amacı da hem ekipleri kendi otelimize çekmek, getirmek.
Hem de biliyorsunuz otelimiz havalimanına 1,5 kilometre.
O kadar yakın.
Leinfelden-Echterdingen'de çok yakın. Hem Messe olsun hem havalimanı olsun. Burada otelcilik iyi yürüyen bir iş, sektör. Bu açığı doldurmak istedim.
Doldurmak için. Düsseldorf'taki şirketten biraz bahsedelim isterse. Orada da bir yöneticiniz var sizin. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, şimdi Düsseldorf Havalimanı'nda yönetici değil, ortağım var. Kendisi Urfalı, Hasan İmam. Çok sevdiğim, saydığım birisidir. Birimiz Adanalı, birimiz Urfalı, acılı acısız. O da sağ olsun orayı yönetiyor. Orada da işlerimiz
Aynı Stuttgart'ta olduğu gibi devam ediyor.
tabii tabii. Aynı şekilde uçak iç temizliği, terminallerin temizliği, orada da bayağı faaliyetlerimiz.
Evet. Bu arada shuttle servisiniz var. Yani kişileri de alıp havalimanına getirip götürdüğünüz oluyor mu? Yani şeyin dışında, hava ekiplerin dışında.
Tabii sadece şu an biz ekip taşıma değil, shuttle servis deyince taşımacılık sadece ekipleri değil, privat olsun, evlerinden alıp havalimanına getir, havalimanlarından alıp başka havalimanlarına götür ya da diğer noktalara her türlü servis hizmeti sunuyoruz.
Hacı Bey, Almanya'da artık Avrupa'da diyeceğim, kalıcı olduk. Buradan gençlere, yeni yetişen gençlere eğitim hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi aslında artık gençlerimiz de artık bilinçlendi. Şöyle söyleyeyim. Ben hep şunu söylemişimdir. Mesleklerini yaparlarken ya da seçerlerken gerçekten ileride yapabilecekleri mesleği, sevebilecekleri mesleği seçsinler. Bazen ben bakıyorum mesela boş boşuna 3 senelerini, 4 senelerini boşa harcıyorlar. Yapıyorlar, ondan sonra devam ettirmiyorlar. Bir devamlılık lazım. Dedi.
Yani sevdiği mesleği yapmaları çok önemli herhalde.
Tabii tabii. Şimdi bir işi severek yaptığınız zaman her zaman başarılı olursunuz. Onun için bir mesleğe başlayıp yarıda bırakmak ya da değil de onu bitirip onu devam ettirmek, devamlılık her zaman iyidir diye düşünüyorum.
Önemli. Evet Hacı Bey, başarınızdaki en büyük etken nedir?
Şimdi başarıdaki en büyük etken aslında ilk baştan erken kalkmak lazım. İşinizi iyi takip etmeniz lazım. Yaptığınız bütün işlerde, attığınız imzalarda arkasında durmanız lazım. Ve tabii işinizi her zaman söylediğim gibi severek, aşkla yapmanız lazım. Biliyorsunuz Almanya bir bürokrasi ülkesi. Onun için kağıdınızı, küreğinizi, her şeyinizi düzgün takip edip zamanında işleme sokmanız lazım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Nil.
Evet.
Adapazarlıyım. Almanya doğumluyum.
Uçaktaydınız, havadaydınız. Şimdi yeryüzünde olmak nasıl?
Çok güzel gerçekten. Hani benim için havada yerde hiç fark etmez.
Evet.
Burada müşterilerimizi ağırlamak, onları konuk etmek çok mutlu ediyor bizi.
Evet. Siz de severek yapıyorsunuz. Güler yüzlüsünüz. Bu sektörde de güler yüzlü olmak mecbur herhalde. Hosteslik gibi.
Tabii ki kesinlikle. Yani bizim için müşterilerimiz misafirlerimizdir. Onları en güzel şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Evet. Hacı Bey de yıllardır benim de dostum aynı zamanda. Yıllardır tanışıyoruz. Nasıl çalışmak onunla?
Çok güzel, gerçekten bir ayrıcalık.
Evet.
Aynı zamanda havaalanından tanışıyorduk otel dışında ve uzun yıllardır bir arkadaşlığımız var çocukluktan itibaren yani.
Veri.
Y ver cómo se pone tu piel dorada.